Ama Gencer abi gel buraya.
Yani nasıl
Kendi böyle baş hizanızda tutarak konuşursanız.
Evet.
Çok özledim sizi.
Anneniz sizinle konuşuyor.
Peki. Ne yapıyorsunuz anneciğim? Ben de sizi çok özledim. Biz de sizi çok özledik. Tamam anneciğim, yarın görüşürüz. Oldu mu? Ne yapıyoruz? Evde kalıyoruz.
Güzel çalışmalar dileyim.
Askeri personel, o da çalışıyor. Ben buradayım. Bizler milletimiz için 24 saat nöbet tutuyoruz. Çocuklarımızı evde bırakıyoruz. Şu an teyze bakıyor. Her gün nöbet çıkışı giderken bir korkuyla eve gidiyoruz. Acaba onlara da bir şeyler bulaştırabiliyor muyuz? Kendi ellerimizi inan kapıyı açarken çocuklarımıza biraz yaklaşmayın, kendi odanıza geçin. İlk önce kendimizi bir de ellerimizi yıkayıp, yüzümüzü yıkayıp daha sonra çocuklarla temas ediyoruz. Çocuklarımız biraz alıştı desek de evde tek başlarına kalınca bizleri bu şekilde görünce ister istemez onlar da üzülüyorlar. Hem eşim hem de ben de nöbette. Milletimizden, halkımızdan istediğimiz tek şey lütfen evlerinde kalsınlar. Bizler onlar için dışarıdayız zaten. Çocuklarımız ve bizler için.
Sayın Bakanımızın çocuklarınızın resmini paylaşması nasıl bir duygu uyandırdı sizde?
Çok mutlu oldum. Kendisine de buradan çok teşekkür ederim. Güzel bir şeydi. Çocuklarım da bu konuda vesile oldular.
24 saat hizmet veriyoruz. Ve her nöbet çıkışında acaba ailemize, çocuklarımıza bir şey bulaştırır mıyız korkusuyla gidiyoruz eve. Yani halkımızdan tek isteğimiz duyarlı olmaları ve mecbur kalmadıkça dışarı çıkmamaları, hem bizleri riske atmamaları hem kendilerini riske atmamaları.